Merhaba sevgili çocuklar. Üçüncü sınıf Türkçe ders kitabında yedinci temada bulunan Çocuk Dünyası adlı konuyu işleyeceğiz. Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her yirmi üç Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun. Evet çocuklar, siz de bu şiiri vurgu ve tonlamalara dikkat ederek sesli olarak okuyun. Şiirimizin şairi biliyorsunuz Altan Özyürek. Şiirimiz kıtalardan oluşmuş. Kaç kıta olduğuna bakalım. Sayıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş kıta. Bu kıtalar da satırlardan oluşmuş. Her kıta dört tane satırdan oluşuyor çocuklar. Şiirlerimizi yazarken bunlara dikkat edelim. Aynı zamanda bu satırlara dize ve mısra da denmektedir. Evet, birinci etkinliğimize geçelim. Bu çalışmaları önceden çok iyi yaptığımız için hatırlıyoruz. Kelimelerin anlamlarını tahmin edip yazınız. Yeni öğrendiğiniz kelimeleri sözlük defterinize ekleyiniz. Bu çalışmaları yaparken çocuklar biliyorsunuz bir sözlük defterlerimiz ve sözlüğümüz mutlaka yanımızda olmalı. Buluşma. Buluşmak işi. Önceden belirlenmiş bir yer ve zamanda bir araya gelmek. Cıvıldaşmak. Resimden de görüyoruz, cıvıldaşıyorlar. Hep birden cıvıl cıvıl ötmek. Konuk. Bu eş anlamlı bir kelime. Bir yere veya birinin evine kısa bir süre kalmak için gelen kimse misafir. İkinci etkinliğimize gelelim. Soruları şiire göre cevaplayacağız. Birinci sorumuz. Dünya çocukları nerede buluşuyor? Dünya çocukları Ankara'da buluşuyor çocuklar. İkinci sorumuz. Dünya çocukları her yıl hangi tarihte buluşuyor? Dünya çocukları her yıl yirmi üç Nisan'da buluşuyor. Üçüncü sorumuz. Diğer ülkelerin çocuk bayramı var mıdır? Biliyorsunuz çocuklar, bu bayram bizlere armağan edildi Atatürk tarafından. Diğer ülkelerin çocuk bayramı yoktur. Dördüncü sorumuz. yirmi üç Nisan'da çocukların duyguları nasıldır? Kalpleri sevgi dolu ve çok mutludurlar. Üçüncü etkinliğimiz. Şiirin konusunu ve ana duygusunu belirleyiniz. Şiirin konusu yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Şiirin ana duygusu ise yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın oluşturduğu mutluluk. Evet, dördüncü etkinliğimiz bu herkesin kişisel cevaplayabileceği bir soru. Şiire uygun iki başlık bulunuz. Bizler de bulalım. yirmi üç Nisan birinci başlığımız, ikinci başlığımız ise en büyük bayram. Beşinci etkinliğimize geçelim. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlamalarında neler hissediyorsunuz? Bu duyguları sizler çok iyi biliyorsunuz çocuklar, yaşadınız. O duygularınızı defterinize yazarak anlatabilirsiniz, ailenizle paylaşabilirsiniz. Evet, altıncı etkinliğimiz kelimeleri eş anlamlarıyla eşleştireceğiz. Başlayalım çocuklar. Alfabe, A B C, kelime, sözcük, cevap, yanıt, görev, vazife, davet, çağrı, az, kıt, fiil, eylem, çabuk, hızlı. Çocuklar sizler bu eş anlamlı kelimelerden kendileriniz de bulup defterlerinize örneklemeler yapabilirsiniz. Evet, yedinci etkinliğimiz. Okulunuzda kutlanan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı günü yaşadıklarınızı günlük biçiminde yazınız. Sizin çok yoğun yaşadığınızı biliyorum çocuklar bu duyguları. Bunları yazıya döktüğünüz zaman çok güzel şeyler çıkaracaksınız. Sekizinci etkinliğimiz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı konulu iki kıtalık şiir yazınız. Şiiri özenli ve okunaklı şekilde yazarak etrafını süsleyiniz. Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, geleceğin ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, değerli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Mustafa Kemal Atatürk. yüzüncü yılını kutladığımız Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun çocuklar. Sizleri çok seviyorum.